Temel olarak ceza muhakemesinin yürüyüşü bu şekilde. Ceza muhakemesinin kaynaklarına gelince ceza muhakemesinin e, temelde üç kaynağı vardır. Bunlar anayasa, kanun ve uluslararası sözleşmelerdir. Ee, anayasa özellikle temel hak ve özgürlüklere ilişkin kısmı bakımından e, ceza muhakemesini oldukça yakından ilgilendiren düzenlemeleri içerir. E, nitekim özellikle koruma tedbirleri, e, ceza muhakemesi içerisindeki yakalama, tutuklama, gözaltına alma, telekomünikasyon yoluyla iletişimin denetlenmesi, teknik araçlarla izleme gibi temel haklara müdahale teşkil eden e, işlemleri ifade eden koruma tedbirleri anayasada güvence altına alınmış en az bir veya birden fazla temel hakkı sınırlandırmaktadır. Bu nedenle bu koruma tedbirlerinin genel çerçevesi çoğu kez anayasa hükümlerinde çizilmiştir. Ee, örneğin e, yakalama, gözaltına alma ve tutuklamaya ilişkin temel esasların anayasanın on dokuzuncu maddesinde e, kişi güvenliği ve hürriyeti kapsamında e, düzenlendiğini, e, burada e, tutukluluk şey gözaltı sürelerine ilişkin, e, haksız yere e, gözaltına alınan ve tutuklananlara tazminat verilmesine ilişkin bir takım esaslara yer verildiği görülmektedir. Yine e, telekomünikasyon yoluyla iletişimin denetlenmesi Anayasa yirmi üçüncü maddesinde düzenlenen haberleşmenin gizliliğine, konutta arama yapılması yirmi birinci maddede düzenlenen konut dokunulmazlığına, kişinin üstünde arama yapılması yirminci maddede düzenlenen özel hayatın gizliliğine, e, kişinin delil olabilecek eşyasına el konulması otuz beşte düzenlenen mülkiyet hakkına müdahale oluşturmaktadır ve bunların genel çerçevesi dediğim gibi anayasada e, hükme bağlanmıştır. Yine anayasa yüz otuz sekiz ve devamında yer alan mah- e, yargıya ilişkin düzenlemeler de ceza muhakemesini yakından ilgilendiren diğer düzenlemelerdir. Kanuna gelince e, ceza muhakemesi hukuku alanındaki genel kanun Ceza Muhakemesi Kanunu'dur. iki bin dört yılında çıkartılmış olup bir Haziran iki bin beş tarihinde yürürlüğe girmiştir. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı e, kanundur Ceza Muhakemesi Kanunu. E, temel olarak ceza muhakemesi e, faaliyeti Ceza Muhakemesi ka- e, Kanunu'ndaki düzenlemelere göre gerçekleştirilir. Ama bununla birlikte ceza muhakemesi e, faaliyetlerinin ne şekilde yerine getirileceğini düzenleyen yan kanunlarda, yan muhakeme kanunları da bulunmaktadır. E, işte Çocuk Koruma Kanunu olsun, Adli Yargı İlk Derece Mahkemeleri ve Bölge Adliye Mahkemelerinin kuruluş ve görevleri hakkındaki kanun olsun, e, Polis Vazife ve Sela-, Selahiyet Kanunu olsun. Bunlarda da e, ceza muhakemesini ilgilendiren özel önemli düzenlemelerin bulunduğunu da görmekteyiz. Ama genel kanun dediğimiz gibi beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'dur. Uluslararası sözleşmelere gelince uluslararası sözleşmelerin de ceza muhakemesi hukuku alanında etkisi vardır. Özellikle temel hak ve özgürlükleri olan uluslararası sözleşmelerin birçok hükmü ceza muhakemesi faaliyetini yakından ilgilendirmektedir. İşte işkence yasağı, adil yargılanma hakkı, kişi güvenliği ve hürriyetine ilişkin hak gibi bir takım haklar temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası sözleşmelerde e, güvence altına alınmıştır. Bunlara ilişkin esaslar belirlenmiştir. Yine anayasanın doksanıncı maddesinin son fıkrası hükmü gereği e, Türkiye'nin taraf olduğu ve usulüne uygun olarak yürürlüğe konulmuş olan uluslararası sözleşmeler e, kanun hükmündedir. Dolayısıyla kanun gibi iç hukukumuz üzerinde etkilidir bu tür sözleşmeler. E, hatta ceza muhakemesini asıl ilgilendiren te- uluslararası sözleşmelerden temel hak ve özgürlüklere ilişkin olanlar ile normal kanunlar arasında bir ihtilaf ortaya çıktığında temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası sözleşme hükümlerine göre hareket edileceği de düzenlemeye bağlanmıştır. Dolayısıyla yasa koyucu söz konusu düzenleme ile anayasa koyucu söz konusu doksanıncı maddenin son fıkrasında yer alan düzenleme ile temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası sözleşmeleri kanunlara göre normlar hiyerarşisinde daha üst konuma getirmiştir. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Birleşmiş Milletler Medeni ve Siyasal Haklar Sözleşmesi gibi ceza muhakemesi faaliyetini yakından ilgilendiren Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeler bulunmaktadır. Ceza muhakemesine hakim olan ilke ve haklardan da kısaca bahsedelim. Öncelikle ceza muhakemesinin kamusallığı ilkesi vardır. Bu ilke ceza muhakemesi faaliyetinin devlet eliyle ve devlet organları aracılığıyla yürütülmesini ifade eder. Soruşturmanın ve ceza davasının mecburiliği, suçun işlendiğine ilişkin e, basit şüphenin ortaya çıkmasıyla soruşturmanın, e, suçun işlendiği konusunda yeterli şüpheye e, ulaşılması durumunda da iddianame düzenlenmek suretiyle e, kovuşturmanın başlatılması gerekliliğine ilişkin mecburiyeti ifade etmektedir bu ilkede. Masumiyet karinesinden yararlanma hakkı, suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar hiç kimsenin suçluymuş gibi muamele görmemesini ifade etmektedir. Kendisi ve yakınlarını suçlayıcı beyanda bulunmama hakkı ise buna nemo tenatur ilkesi de denir. Anayasanın otuz sekizinci maddesinde de açıkça ifade etmiştir. Hiç kimse kendisi ve kanunda gösterilen yakınlarını e, suçlayıcı nitelikte beyanda bulunmaya ve e, bu yönde delil göstermeye zorlanamayacaktır. Makus sürede yargılanma ilkesi, ceza muhakemesi faaliyetinin adil şekilde ve mümkün olan en kısa zamanda bitirilmesini ifade eder. Dikkat edin, sadece mümkün olan en kısa zamanda demiyorum. Adil ve mümkün olan en kısa zamanda bitirilmesini ifade eder. Çünkü geciken adalet adalet değildir. Evet, ama adaletin de sürate feda edilmesi düşünülemez. İkisinin arasında bir dengenin sağlanması gerekiyor. Şüpheden sanık yararlanır ilkesi, e, suçun işlendiği konusunda ya da işlenmediği konusunda vicdani kanaate ulaşamazsa mahkeme, yani şüpheli kalırsa şüpheden sanık yararlanır ve e, suçu sanığın işlediğinin sabit olmaması durumunda da onun hakkında yine beraat kararı verilmesi gerekliliğini ifade etmektedir. Davasız yargılama olmaz ilkesi, yargılama makamının hiçbir hakim ve mahkemenin kendiliğinden bir olaya el atıp yargılayamayacağını ifade etmektedir. Nitekim kural olarak dava açmakla yetkili merci Cumhuriyet Başsavcılığıdır.
Cumhuriyet Savcısının dava, burada görev yapan Cumhuriyet Savcılarından birisinin iddianame düzenleyip dava açmaksızın bir mahkemenin kendiliğinden davaya bakma imkanının bulunmadığını ifade eder bu ilkede. Adil yargılanma hakkı sanığın kanunla kurulmuş bağımsız ve tarafsız bir mahkeme önünde makul süre içerisinde aleni duruşmada hakkaniyete uygun olarak yargılanmasını ifade etmektedir. Doğal hakim ilkesi ise anayasanın otuz yedinci maddesinde düzenlenmiştir. Kişinin henüz bir suç işlemeden önce hangi suç işlediğinde hangi mahkeme tarafından yargılanacağının kanunla belli olmasını ve bu bağlamda olaya özgü özel mahkemelerin kurulmaması gerekliliğini ifade etmektedir. Ceza muhakemesi kurallarının uygulama alanına gelince yer bakımından uygulamada geçerli olan ülke, ilke ülkesellik ilkesidir. Mülkilik ilkesi de denir bu ilkeye. Ee, Türkiye'de yapılan yargılamalarda Türk Ceza Muhakemesi hukuku kuralları uygulanacaktır bu bağlamda. Kişi bakımından uygulamada ise kural olarak kişi bakımından ayrım yapılmaz. Muhakeme hukuku kuralları herkese uygulanır. Ceza Muhakemesi, e, Türk Ceza Muhakemesi faaliyetine katılan herkese Türk, e, Türk Ceza Muhakemesi hukuku kuralları uygulanır. Ama bu e, kuralın Cumhurbaşkanı, e, milletvekilleri, diplomatik dokunulmazlıktan faydalanan kişiler ve NATO askerleri bakımından bir takım istisnaları da bulunmaktadır. Ee, özellikle bu istisnalar bakımından bin dokuz yüz altmış bir ve altmış üç tarihli Viyana Sözleşmesi'nin ve e, NATO statüsünün e, de ayrıca incelenmesi gerekir. Zaman bakımından uygulanmada derhal uygulanma ilkesi geçerlidir. Ceza muhakemesi kurallarında, kurallarının zaman bakımından uygulanmasında derhal uygulanırlık ilkesi geçerlidir dedik. Maddi ceza hukuku bakımından e, farklı bir ilke vardı. Fiilin işlendiği sıradaki kanun hükmü ile sonradan yürürlüğe giren kanun hükümleri birbirinden farklı ise hatırlarsanız maddi ceza hukuku kuralları bakımından lehe olan kanun ilkesi uygulanıyordu. Ama ceza muhakemesinde derhal uygulanma ilkesi ya da derhal uygulanırlık ilkesi geçerli. Bunun anlamı şu: bir muhakeme kuralı yürürlüğe girdiği andan itibaren devam etmekte olan ve ileride yapılacak tüm işlemlere hemen etkisini gösterir ve bu yeni e, yürürlüğe giren kurala göre işlemler yapılır. Yeni yürürlüğe giren kuralın sanığın aleyhine mi lehine mi olduğunun hiçbir önemi yoktur kural olarak. Ee, ancak yeni yürürlüğe giren kural geçmişte yürürlüğe girmeden önce geçmişte eski kanuna göre yapılan e, işlemlerin geçerliliğini de etkilemez. Onlar geçerliliğini korumaya devam eder. Ee, ancak yürürlüğe girdiği andan itibaren de yapılmakta olan ve ileride yapılacak tüm işlemlere etkisini gösterir. Ceza muhakemesi şartlarına gelince muhakemenin gerçekleştirilmesi bakımından varlığı ya da yokluğu aranan koşullara ceza muhakemesi şartları denir. Ceza muhakemesi şartları olumlu ve olumsuz olmak üzere ikiye ayrılır. Olumlu muhakeme şartlarına örnek olarak şikayetin yap- şikayete tabi suçlarda şikayetin yapılması, izne tabi suçlarda iznin verilmesi e, örnek verilebilir.
Dikkat ederseniz burada bir şeyin varlığı, işte şikayete tabi suçta muhakeme faaliyetinin yapılabilmesi için şikayetin varlığı aranıyor. Olumsuz muhakeme şartlarında ise belirli hususların bulunmaması aranır. Örneğin dava zaman aşımı süresinin dolmamış olması, ön ödemenin gerçekleşmemiş olması, sanığın akıl hastası olmaması gibi belirli hususların yokluğu aranıyorsa da bunlar olumsuz muhakeme şartlarıdır. Muhakeme şartlarından şikayet üzerinde de biraz dura, dura, duralım. Ee, ceza muhakemesinde kural suçların resen takip edilmesidir. Herhangi bir kişinin, mağdurun ya da başka bir kişinin şikayette bulunmasına, e, talepte bulunmasına veya izin vermesine gerek yoktur. Soruşturma organları e, suçun işlendiğine ilişkin basit şüpheyle temas eder etmez derhal işin gerçeğini araştırmaya başlayacak ve sonrasında koşulları gerçekleştiğinde e, kamu adına sanığın cezalandırılması sağlanacaktır. Bununla birlikte genel kural bu olmakla birlikte bunun istisnaları da vardır. Takibi şikayete bağlı suçlar bu istisnalardan birisini oluşturmaktadır. Suçlar resen takip edilmekle birlikte istisnaen kanunda açıkça öngörüldüğü hallerde şikayet üzerine de takip edilmesi söz konusu olabilecektir. Şikayete tabi suçlarda şikayet gerçekleşmezse ceza muhakemesi faaliyeti yürütülemez. Şikayete ilişkin düzenlemeler Türk Ceza Kanunu'nun yetmiş üçüncü maddesinde şikayetin maddi yapısına ilişkin hükümlere yer verildi. C M K'nın yüz elli sekizinci maddesinde ise ihbarla birlikte şikayetin ne şekilde hangi usul, usulle yapılacağına ilişkin düzenlemelere yer verildiği görülmektedir. Ee, şikayete ilişkin olarak üzerinde durulması gereken e, önemli bir husus şikayet süresidir. Fiil ve failin öğrenilmesinden itibaren lütfen dikkat edin, veya değil ve diyor. Hem fiilin hem failin öğrenilmesi koşullu olarak aranıyor. Bu ikisinin öğrenilmesinden itibaren altı ay içerisinde şikayette bulunulması gerekir. Eğer altı ay içinde şikayette bulunulmazsa sonrasında altı ay geçtikten sonra şikayete tabi suçla ilgili olarak şikayette bulunmak mümkün olmayacaktır. Ee, ayrıntılı düzenlemeler dediğimiz gibi Ceza Muhakemesi Kanunu yetmiş üçüncü madde ve C M K yüz elli üçte de yer alma, yüz elli sekizde de yer almaktadır. Son olarak muhakeme işlemlerinden de bahsedelim. Muhakeme hukuk alanında belirli bir amaca ulaşmak için kanunda öngörülen şekilde gerçekleştirilen irade açıklamalarına e, muhakeme işlemi denir. Muhakeme işlemlerinin maddi ve şek-, e, fikri ve şekli unsur olmak üzere iki temel unsuru vardır. Fikri unsur bakımından yapılan irade açıklamasının kişinin özgür iradesine dayanması gerekir. Dolayısıyla cebir tehdit altında yapılan irade açıklamaları bu bağlamda e, geçerli olmayacaktır. E, muhakeme işlemini sakatlayacaktır. Bunun yanında şekli unsur bakımından da e, muhakeme işleminin ne ilişkin irade açıklamasının kanunda öngörülen şekilde uygun olarak yapılması gerekmektedir. E, kanun koyucu eğer işlemin e, ve bu bağlamda irade açıklamasının yazılı şekilde yapılmasını öngörmüşse işlem yazılı şekilde yapılmalıdır. Sözlü olarak yapılmasını öngörmüşse sözlü olarak yapılmalıdır. Hem yazılı hem sözlü yapılması öngörülmüşse de hem yazılı hem sözlü şekilde işlemin yapılması gerekecektir. Muhakeme işlemlerinden bazıları bakımından süre öngörülmüştür.
e, birçok muhakeme işlemi de süresizdir. Ama bununla birlikte dediğimiz gibi bazıları sürelidir. Süreli işlemler bakımından süreler bir ayrıma tabi tutulursa hak düşürücü süre ve düzenleyici süre olmak üzere iki sürenin bulunduğu görülecektir. Hak düşürücü süreye tabi işlemlerde e, kanunda öngörülen süre içerisinde işlem yapılmazsa kişinin hakkı düşecek ve sonradan süre geçtikten sonra işlemi yapamayacaktır. Ancak düzenleyici süreye tabi işlemlerde işlem kanunda öngörülen süre içerisinde yap, yapılmasa da e, sonradan yapılması işlemin geçerliliğini etkilemeyecek. Süreye uyulmamasının muhakeme hukuku bakımından etkili bir yaptırımı söz konusu olmayacaktır. Örneğin e, bu sürelere örnek e, vermek gerekirse hükmün tefhim veya tebliğinden itibaren yedi gün içerisinde e, kanun yoluna başvurabilecek kişilerin istinafa, istinafa başvuru hakkı vardır. yedi gün içerisinde tefhim veya tebliğden itibaren yedi gün içerisinde bu kanun yoluna başvurulmazsa yedi günlük süre geçtikten sonra artık hak düşecek ve sonrasında kanun yoluna başvurma imkanı kalmayacaktır ilgili kişilerin. Düzenleyici sürelere örnek vermek gerekirse de örneğin itiraz, bir karara itiraz edildiğinde itiraz kararı veren merciye yapılır. Merci kendisine itiraz geldikten sonra üç gün içerisinde kararı de- kararını değiştirebilir. Eğer değiştirmezse de yine aynı süre içerisinde, yani üç günlük süre içerisinde inceleme merciine kararı göndermelidir. Bu üç gün içerisinde göndermezse, dördüncü günde gönderirse, beşinci günde gönderirse, onuncu günde gönderirse yine işlem geçerli olacak ve denetim yapılacaktır. Yani sonradan e, süre geçtikten sonra işlemin yapılmış olması e, işlemin geçerliliğine etki etmemektedir. Hak düşürücü süreye tabi işlemlerde sürenin kusursuz olarak kaçırılması halinde ise eski hale getirme kurumundan faydalanılmasına imkan tanınmıştır. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun kırk ve kırk birinci maddelerinde eski hale getirmeye ilişkin düzenlemelere yer verilmiştir. Bu bağlamda örneğin e, istinafa başvurmak için hakkınızda bir hüküm verildi. yedi günlük süreniz var istinafa başvurmak için tefhim veya tebliğden itibaren. beşinci günde istinafa başvurmak üzere mahkemeye gidiyordunuz. Elinizde dilekçe, size araba çarptı. Bir ay komada kaldınız. Bu sırada süreyi kaçırdınız. İşte bu tür kusursuz olarak süreyi kaçır, sürenin kaçırıldığı durumlarda e, engel nedeninin ortadan kalkmasından itibaren yedi gün içerisinde bir eski hale getirme dilekçesiyle işlemin yapılacağı merciye başvurarak e, sürenin geçmemiş sayılmasını ve işlemin yapılmasını sağlayabileceksiniz. Birinci üniteye ilişkin temel açıklamalarımız bu şekilde. Bir sonraki ünitedeki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalınız.